Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından binlerce insanın yaşamını yitirdiği ve 100 bine yakın evin ağır hasar aldığı Malatya'da depremzedeler kurulan konteynerlar ve çadır kentlerde yaşamlarını sürdürüyor. Malatya'nın Yeşilyurt ilçesine bağlı Dilek Mahallesi'nde kurulan çadır kentte de depremzedelerin yaşadıkları travmayı atlatmaları adına devletin tüm birimleri el birliğiyle çalışıyor. Çadır kentte kurulan psikodestek çalışma çadırlarında depremzede çocuklar için gün boyu çeşitli etkinlikler düzenleniyor.
Önceki Malatya'yı anlatmak istiyorum size.
Türkiye'nin farklı illerinden gönüllü olarak Malatya'ya gelen rehber öğretmenler çadırlarda çocuklarla birlikte etkinlikler yapıyor, yaşadıkları travmayı atlatmalar adına çaba sarf ediyorlar. Yine çadır kentin güvenliğini sağlayan jandarma ekipleri de burada çocuklarla yakından ilgileniyor. Depremde evi yıkılan 12 yaşındaki Zeynep Al Yusuf da çadır kentteki etkinliklere katılan çocuklardan biri ve buradaki etkinliklerde deprem öncesi ve sonrası yaşadığı evin resmini çizerek bu süreci hayallerine yansıttı.
Ben kaldım diye yaptım. Gelecek Malatya'yı çok güzel çizdim. Rengarenk gibi çizdim. Bu ev rengarenk hayalimdeki evim gibi olmuş.
Öğretmenlerimi, arkadaşlarımı çok sevdim. Mahallede de benim birkaç arkadaşlarım vardı. Onlar da bunlar gibiydi.
İzmir İl Milli Eğitim Müdürlüğü Psikososyal Destek ekibiyle beraber 35 gönüllü öğretmen olarak buraya geldik. Valimizin emriyle, İzmir Valimiz Sayın Yavuz Selim Köşker'in emriyle geldik. Burada çocuklarımızla birlikte vakit geçiriyoruz. Hem sosyal anlamda hem psikolojik anlamda onları destekliyoruz.
İzmir'den geliyorum. Bir haftadır buradayız yaklaşık. Ekip ekip geliyoruz zaten. Çocuklarımıza psikososyal destek amaçlı geldik. Onların yaralarını biraz bir nebze olsun sarabilirsek ne mutlu bize. Mümkün mertebe ben biraz daha büyük gruplarla ilgileniyorum. Çocuklar resimlerle kendilerini daha çok ifade edebiliyor. Resimler kanalıyla bir şekilde duygularını ifade etmelerini sağlamaya çalıştık. Tabii yoğun bir süreç geçmiş. İlk baştaki o psikososyal desteğin şeyleri, süreçleri biraz daha normalleşmeye başladı ama şu aşamadan sonra biraz daha duygularını ifade ederken kendilerini oyunlarla, etkinliklerle yardımcı olmaya çalışıyoruz çocuklarımıza. Bizden sonra diğer ekipler de buraya gelecektir. Gönüllü geldik zaten. İlk günlere göre evet, ilk ekiplerle de biz gelmiştik çünkü. Bu üçüncü ekip İzmir'den gelen, zaten her ilden ekiplerimiz geliyor. Bakanlığımız o konuda, Milli Eğitim Bakanlığımız ve tüm bakanlıklarımız gerekeni yapıyor zaten. Arkadaşlarımız da gönüllü geliyor. Başlangıça göre daha iyi durumdayız. Çocukların o fizyolojik tepkileri, psikolojik tepkileri daha normalleşmiş görülüyor.
Depremden dolayı Malatya iline gönüllü olarak geldik. Kendim de Kahramanmaraş Elbistanlıyımdır.
Bu arada. Burada 45 tane çadırın güvenliğiyle sorumluyuz. Gerekli yardımları yapmakla mükellefiz. Üzerimize düşen bütün görevi hakkıyla yapmayı, bütün vatandaşlarımızın yardımına koşmayı temenni ediyoruz. Burada çocuklarımızla, büyüklerimizle el ele yardımlaşarak bir şeyleri başarmaya çalışıyoruz. İnşallah en kısa sürede bu zor günden kurtuluruz. Kahramanmaraş Elbistan ilçesinde ailem yaşamaktaydı. Şükür bizde can kaybımız yok. Yine burası gibi yıkık binalarımız bulunmakta ama şu an can kaybımız bulunmamakta.
Van Jandarma'na katılmaktayım buraya. Öncelikle Türkiye'ye ve Malatya'ya geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şu an burada çadırların gece güvenliğini ve emniyetini sağlıyoruz timimizle birlikte.